Merhaba sevgili dostlar. Vehibe'nin Renkli Bitkileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, bugün de İstanbul'a bir kargomuz var. Ve genelde gül formunda ve koyu renkli olanlar tercih ediliyor her zamanki gibi. Şimdi ben birkaç tanesini hazırladım. Koştur koştur yapmamak için. Bunu sökemiyorum. Toprağı sert. Çok yanlış bir toprağa dikmişim ben bunları. Ve çok pişman oldum. Şimdi yeni bir torf getirdim bugün. Ben de olmasına rağmen, çünkü hepsinin toprağını değiştireceğim mecbur. Taş gibi yapıyor. Köklerini hiç gelişmelerine izin vermiyor. Ben en iyisi makası getireyim. Makassız olmuyor. Ben bunları hazırladım. Şu Cubit, Albert Baynes ve Bebekli. Bu da Paraguayense, ortası sarı olan, tabi sıcaklarda. Bir tane de Lovely Rose'umuz. Şunlar böyle. Ben bunu koparmadım. Keşke koparaydım. Neyse. Şimdi bunlardan çıkaralım. Ve yavrulu. Perle de bir tane koparalım. Ah, iyi ki bunları erken e, büyütmüşüm, erken çimlendirmişim. Daha iyi oluyor tepsilerde. Pollux koymadım. Çelik mi koyayım, köklü mü e, ekleyeyim bilmiyorum. Bir tane de Pikrus. Böyle üçlü çıktı. Kısmetinden kesmek istemedim. Şöyle kalsın. Öbür kasaya gidelim. Alet edevatları da götürelim. Perleyi söktüm, evet. Bir tane de trompetta lazım aslında da. Trompettalar bayağı eksildi. Nerede? Nerede bulurum bilmiyorum. Kasaların arasında bir bakacağım şimdi. İlk önce tamamlayalım. Bunu da söktüm, hazırladım. Aa, dibinde bir tane yaprak var ve yaprak yavru vermiş. Bakar mısınız? Pollux, Pollux bunu göndereyim.
Şöyle ben daha sonra temizlerim dibini, böyle göndermek istemiyorum çünkü ıslak olduğu için kararma ihtimali var, çürüme ihtimali var. Onun için böyle göndermeyeceğim. Bundan da bir tane. Evet. Şimdi bu da baldimiz. Hem ne güzel buraları seyreltmiş olurum. Şöyle. Ah bir de keşke bu variegata olsaydı, harika olurdu. Bunun kafasını da keseyim mi acaba? Yok ya, kalsın. Çünkü başkası yok. Ama bundan göndereceğim. Orada belki variegata olur tam olarak ama bende olmuyor. Şöyle. Öbür tarafa döneyim. Ne alabilirim, ne alabilirim. Bu da suyonumuz. Böyle büyüyecek bunun gibi. Suyon fril. Küçücük de minnacıktı, ondan sonra kocaman oldu. Böyle suyon frilimiz. Şimdi letizyamız. Dragon söktüm mü sökmedim mi bilmiyorum, hatırlamıyorum. Bu İstanbul'da çok güzel olacak. Kıpkırmızı olacak. Ben bunlardan nasıl sökeceğim? Hiç bilmiyorum. Bundan tamam sökeceğim de. Şöyle. Bu aynumdan. Aslında ben bundan anaç yapmam lazım. Çok işimi görüyor. Bir tane sökeceğim. Anaç yapacağım bundan. İsim söylemek istemiyorum çünkü izin almadım her zamanki gibi. Pat diye videoyu açtım. Hesapta yoktu. <laughs> O kadar garibim sıyırdım ki bunu. Oy. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Karanfil gibi. O kadar sıyırdım ki böyle tek dal kaldı artık ki kenarlardan yavru vermiyor. Küstü herhalde.
Şimdi ben videoyu kapattıktan sonra iyice inceliyorum. Eksik var mı yok mu? Tamamlamaya çalışıyorum. Dün hazırladığım videoda bir eksiklik var. Vardı, pardon. Var diyorum. Geçmiş zaman olur ki cihana bilmem. Ee, videoyu kapattıktan sonra ben tamamladım onu. Pulvinata koymuştum. Daha ne ekledim hatırlamıyorum ama iki üç tane ekledim. Onu söktüm. Anaç yapmaya çalışıyorum. Kök vermiş. Onu başka yerde dikeceğim. Ama şimdi burada kalsın. Çünkü zamanım yok. Evet, oralarda ne var acaba? Ya da buralarda. Bundan da eklemem lazım. Çünkü bir önceki tepsiye bunlardan eklemiştim. Sormadım sever mi sevmez mi diye. Herhalde sever. Çiçek sevilmez mi? Ve bir tane de bundan. Bin bir surat. Daha trompettayı bulamadım. Kapatırım, öyle ararım trompettayı. Dragon da koydum mu koymadım mı bilmiyorum. Şimdi bakarım iyice. Maron da eklemem lazım. Bir saniye. Şimdi büyük bir tane trompetta ekledim. Küçüğünü bulamadım. Ee, üç gün önce aynı arkadaşa bir tane kargo göndermiştim. Ama apar topar koşturmacı olduğu için ve bizde çok çok yağmur yağdığı için bunları sipariş verememişti. Şimdi bunları yarın göndereceğim hayırlısıyla inşallah. Bir tane daha kargom vardı. Gene koşturmaktan bugün gönderemedim. Allah sonumuzu hayretsin diyeyim. Ne diyeyim? Bunu kestim. Bir tane de dragon. Dragon bulmam lazım. Ve tombul bir tane. Onu o kadar yoldum ki artık dipten yavru vermiyor. Şöyle.
Evet. Albert tamam. Suyon da tamam. Lovely Rose, bunlar önemli. Bakalım, ben kapatıp biraz dolanacağım. Öyle eksik var mı yok mu? Tamamlamaya çalışacağım. Böyle maronu çelik olarak buldum. Yavru olarak yok sanırım. Bakalım. Ellen de göndermem lazım çünkü ellen de göndermiştim geçen hafta ama olsun. Çünkü sepette yani e, tepside koyuyorum bir tane ellen. Şöyle. Ellenle Mendoza birbirlerine karıştırılabilir ama aynı değiller. Bakar mısınız? Hiçbiri aynı değil. Şimdi kaç tane oldu bilmiyorum. Bir tane dragon diyoruz. Onu da öbür kasadan alıyoruz. Böyle bu dragonu ekliyorum. Ben biraz dolanayım bakalım ne var ne yok. Evet, bunu da ekliyoruz. Ve bunu da. Bu da peşinden gelmiş. Evet. Tamam mı, devam mı bilmiyorum ama bakalım bu tarafa gideyim. Bu dragonlardan böyle yaprak almak istiyorum. Çünkü bunları anaç olarak bırakmışım. Göndermeyi düşünmüyorum. Ama yer gök sukulent oldu. Artık hiçbir yer sığmıyor. Bundan da bir tane göndereceğim. Bundan da bir çelik. Her tarafı kapattığı için böyle güzel bir çelik göndereceğim. Onu söktüm. Benim trompettalarım bayağı azaldı. Anaç üç dört tane var sadece. Onları çoğaltmayı düşünüyorum. Bayağı bir e, yavru yaptım. Evet, bunlardan da unuttum. Makası getireyim. Ben genelde kestikten sonra böyle temizliyorum. Buradan kök verecek çünkü. Bunların hiçbir değeri yok. Zaten kuruyacaklar diye düşünüyorum. En azından bu kuruduktan sonra direkt toprağa böyle gömer alacak olan kişi.
Yıllar önce ben almıştım bundan. Evet arkadaşlar. Yeterli mi acaba? Yalnız yer örtücü koymadım. İstiyor mu istemiyor mu bilmiyorum. Aha, burada bir tane maron var. E kısmeti o büyükmüş demek ki. Sıkıntı değil. Bunlar satılmış arkadaşlar. Şunlar satılmış. Ayın birinde gönderilecek hayırlısıyla. Sahibine iyice göstereyim de ezberlesin. Ama nereden geçeceğim bilmiyorum. Bakalım. Aha. Evet, bu ve öteki. Ama çok uzakta olduğu için eğilemiyorum. Bu da güzel perlemiz. Ben bunu buradan alayım unutmadan. Çünkü bir yere koydum mu kasa çok fazla olduğu için unutuyorum nereye koydum, nereye koydum düşünüp duruyorum artık. Onun için ay arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız? İnanın bakımlarını yapmaktan, video çekmekten ben buna doya doya bakamadım. Şunun büyüklüğüne bakar mısınız? Alttakiler ezilmiş. Onu buradan alacağım. Şöyle. Bunlar refaha kavuşsun biraz. Hı. Bunları, bunu sökmem lazım. Çünkü alttaki yavruları eziyor. Bugün beni bir arkadaş aradı sağ olsun. Abla sesini durgun gördüm. Durgun duydum. Niye böyle? Biliyorum sen öyle değilsin. Biraz sohbet ettik sağ olsun. Dualar etti. Allah razı olsun. Sıkıntılarım var dedim. Öylece kapattık. Evet, bu lila cina ile ben aylardır uğraşıyorum ve hep kuruyor. Başarılı olamadığım iki tür var. Biri Mirinae, birisi de Lila Cina. İnşallah bir gün büyütürüm. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.